Değerli arkadaşlar, 2021 ilk meclis toplantısını yaptık. Tabii 2020 yılında çok sıkıntılı bir süreç geçirdik. Hem devlet olarak, ilçe olarak, ticaret yapan arkadaşlarımız ticaret olarak, normal vatandaşlarımız hepsi çok yakınlarımızdan ölenler oldu. İşte virüsün en büyük özelliği ta baştan beri dedikleri gibi sınıf kategori seçmiyor. Herkese bulaşabiliyordu. Belediye başkanlarından inşallah 2021 yılında bu tekerrür etmez. Tabii şöyle bir durum da var. Covid-19'dan sonra bu belki 20'sinin 21'inin olmayacağına malum. Rabbim ülkemize ondan sonra insanlığa sağlık sıhhat versin diyoruz. Hep ailelerimize sağlık sıhhat versin. Bu süreçte tabii biz şey olarak, belediye olarak gerek merkezi hükümetten gerek yerel kaynaklarımızla 2020'yi boş geçirmedik. Elimizden geleni yaptık. Şu anda da yapmaya devam ediyoruz. Kısaca bilgi vereyim. Bu Kızılcahamam Tüneli inşallah Ocak ayı içerisinde açılacak. 13'ü diyorlardı. Belki 23'üne kalabilir ama Ocak ayı içerisinde açılacak.
Çerkeş.
Kızılcahamam Tüneli. Kızılcahamam Çerkeş yolu üzerinde. Çerkeş Tüneli açılacak. İnşallah Köprülü Kavşağı'nda İstanbul istikameti bu süreç içerisinde açılıyor. Ondan sonra da Ankara istikameti yapımına başlanacak. Diğer yatırımlarımız da işte Millet Bahçesi hızlı bir şekilde ilerliyor. Vilayet evleri valilik tesislerinin yıkımını hızlı bir şekilde gerçekleştirdi. İnşallah bir sene içerisinde oranda tamamlanması planlanıyor. Orası da bittiğinde 100 yataklı, 200 odalı, 250 yatak kapasiteli ilçemize istisna, müstesna bir tesis kazandırılacak. Tabii bu süreç içerisinde yine projelerimizi yapalım dedik. Biz boş durmadık. Hamamla ilgili biz belediyemiz bünyesinde arkadaşlarımızın, mimar arkadaşımızın, mühendis arkadaşlarımızın bir çalışma yapmıştık. O çalışmamızın maksadı Bakan Bey'e, Çevre Bakanımıza biz bunu yaptık, böyle bir yatırım gerçekleştirmek istiyoruz idi. Gösterdik kendisine. Kendisi bize şey yaptı, proje 1,5 saat falan bir görüşmemiz oldu. O süreçte işte kendi isteklerini gösterdi. O projenin de siz yapmayın da dedi, daha iyi bir proje olsun. Bizim Çevre Bakanlığı'nın çalıştığı mimarlar var. Onların vasıtasıyla bir proje yaptıralım dedi. Tabii projeyi yaptırmaktan ziyade yatırımın finansmanı çok önemli. Biz de diyoruz ki bir işe başlamak bitirmenin yarısıdır. Başlayalım inşallah. Çevre Bakanımızın katkısıyla yine daha değişik kurumlara gideriz projeye başladıktan sonra. Biliyorsunuz Kızılcahamam'ımızın değerleri var. Hasan Doğan Bey var, Büyükelçimiz, Cumhurbaşkanımızın özel kalemi. Ona da gideceğiz. Değişik kapıları aşındıracağız. Ve inşallah bu hamamı en azından bitirmesek bile bu şey içerisinde, bu süreç içerisinde başlamayı umut ediyoruz. Gerçekten hamam nasıl Türkiye çapında projeler varsa Türkiye'yi rahatlatan, Kızılcahamam'ı rahatlatacak bir proje olarak Kızılcahamam'ın en önemli projelerinden birisi olarak görüyoruz hamamı. Çünkü ismiyle müsemma Kızılcahamam'ın, Kızılcahamam'da Bütün Türkiye'deki Ankara'nın çevresindeki hamamlardan farklı bir hamamın olması için uğraşıyoruz. Onun için de proje süreci biraz uzun sürebilir. Şimdi ne olursa olsun bir an önce yaptıralım dediğiniz zaman bazı aksaklıklar çıkıyor. Aksaklıklar çıkmaması için elbette yine çıkabilir ama çıkmaması için bu proje süreci biraz uzun olabilir. İnşallah bu projeyi de yaptırdıktan sonra bunu gerçekleştirmek için hep beraber, hep el birliği içerisinde aynı bugüne kadar olduğu gibi Allah razı olsun. Bizim amacımız hep meclisten biz işte hep beraberiz. Biz Kızılcahamam'da büyüdük. Kızılcahamam'da yaşıyoruz. İnşallah Allah izin verirse Kızılcahamam'da öleceğiz. Birbirimizi tanırız. Dolayısıyla da biraz önce Ali abiyle de maaşlar konusunda şey yaptık. Ben istediğim hep şey oy birliği içerisinde çıksın. O yüzden ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bu yapılan yatırımlar hep sizlerin iyi niyeti, beraber hareket etmemiz sayesinde yapılan yatırımlar. Bu bütçe fazlası vermemizin sebeplerinden birisi de biz bu yatırımları Kızılcahamam Belediyesi'nin bütçesinden çıkmadan nasıl yaptırabiliriz diye uğraşıyoruz. Ve işte bütçeden para çıkmadan yaptırdığınızda, biraz da tasarruf yaptığınızda, Murat Bey de zikretti biraz önce, daha önceki senelerde 5 milyon 7 milyon eksi verdi olmuş bütçenin. Bu sene işte şu arsa işini almasaydık, tarihte belki belediyenin yaptığı ilk bir şey, biz arsa aldık. Hep arsa satılmış. Biz 1 milyon 600 bin TL'lik arsa aldık ve bunu da değerlendirerek inşallah Kızılcahamam'ın hayrına kullanmak için satacağız. Dolayısıyla Kızılcahamam'a bir ek gelir sağlamış olacağız. Bu arsayı almamış olsaydık yaklaşık bütçe fazlamız 2, 3,5, 4 milyona yakın bir bütçe fazlamız vardı. Yani eksiği de şey yaptığınız zaman yaklaşık 10 milyon bir tasarruf etmiş oluyorsunuz. Tasarrufta bu da önemli. Şimdi eğer mesela hali ben direkt kendi bütçemizden yapabilirdim. Oradan 1,5 milyon işte belediyenin bütçesine kaldı. Veya sondajı direkt belediyenin bütçesinden yapabilirdik. Orada işte yine 1,5 milyona yakın bir şeyimiz oldu. 1 milyon halden 1,5 milyon sondajdan belediyenin bütçesine artı gitti. Çünkü önceden yapılmış sondajlar genelde belediye imkanlarıyla yapılmış. Hatta en son Küçük Hamam'ın karşısındaki yapılan sondajın çoğu, yani yaklaşık yarısına yakınını biz ödedik. Oradan biliyorum. Belediyenin bütçesine yük getiren harcamalardı bunlar. Onu oradan tasarruf ettik. Yine daha önceden kiralama usulüyle işte belediyenin çöpleri taşınıyordu, naklediliyordu. O araçları aldık. O da yine merkezi hükümetten aldık. Ben bu arada hep teşekkür ediyoruz ama gerçekten Çevre Bakanımız hem Kızılcahamam'a hem de çoğu ilçelere bu şekilde yardımlar yaptı. Ama Kızılcahamam'ın gerçekten gözünde ayrı bir değeri var. Bize ayrıcalık yaptı. Bu kiralama işini son verdikten sonra da zaten orada yaklaşık belediyenin bütçesinden aylık Biz bazı kontrollerden geçirdikten sonra düşürdük ama eğer biz o kontrolleri yapmasaydık 300 civarı bir bedel çıkacaktı belediyenin cebinden. O 300 bin lira da aylık cebimizde kalmış oldu. İhaleyi yapmadık. Biz kendimiz yaptığımız için. Onun haricinde işte yaptığımız ihalelerde bedeli, borcu vaktinde ödediğimiz için talepler çok oldu. İşte önceden pahalı alınan malzemeleri ucuza aldık. Dolayısıyla da dediğim gibi sizlerin sayesinde hep beraber birlik beraberlik içerisinde hareket etmemizin sayesinde tasarruf etmiş olduk. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu 2021, 2022, 2023'te de bu şekilde devam eder. Kazanan Kızılcahamam olsun. O süreçte de elbette hepimiz işte ama Covid de olur, ama işte ansızın bir kazayla olur, ama işte yatakta olur. Hepimiz belli bir süre sonra son nefesimizi vereceğiz. Kızılcahamam'ın tarihinde anılan meclis üyeleri var, belediye başkanları var. Hepimiz iyi yaptıklarımızla anarız. İyi işte şu dönemde şunlar yapıldı, işte şu dönemde Kızılcahamam'a şu kazandırıldı diye anılırsa bu bizim için bir şeydir, kazançtır. Amacımız, hepimizin amacı o zaten. Hep söylüyoruz. Tek gerçek var, ölüm. Hesap vereceğiz.
O süreç devam ediyor da onu belki sık sık gündeme getireceğiz.
Hesap veremeyeceğimiz işleri Rabbim bizlere yaptırmasın. İnşallah hesap verebileceğimiz işleri vardı.
Kızılcahamam'da sık sık elektrik kesintileri
O elektrik kesintilerinden birisinin sebeplerinden birisi bu enerji nakil istasyonu olmadığı için kazandan ve Gerede'den besleniyor. Dolayısıyla hat uzun olduğunda sık sık elektrik kesintisi yapılıyor. Bu şeyle ilgili de enerji nakil istasyonu ile ilgili de bayağı bir mesafe kat ettik. Şu anda yer tahsisiyle ilgili bölge müdürüyle görüştüm dün. Sıkıntı yok dedi, başlansın dedi. Biz süreci devam ettiririz dedi. Yine TH bölge müdürüyle devamlı görüşmelerimiz var. İnşallah bu sene onun yatırımına başlanır enerji nakil istasyonu. O da Kızılcahamam için elektrik kesintisi şu anda ayda 50 sefer oluyorsa 20'ye düşürür. İnşallah iç hatları da yenilendiğinde 10'a düşer. Dolayısıyla da ilçe halkı, ondan sonra esnafımız rahatlamış olur. Onun haricinde de yine geçen haftalarda şeyle görüştük. Bu Kızılcahamam'ın biliyorsunuz internet sıkıntısı var. Genelde her tarafta var ama özellikle Kızılcahamam'da internetle ilgili bir sıkıntılı var. Arkadaşlarımızla görüştüğümüzde buranın şey olmasını, fibere dönüşmesini istediler. Önce şeyle görüştük, direktör, telekom direktörüyle. O bölge müdürüne yönlendirdi. Bölge müdürüyle görüştük. Olumlu cevap alamadık. En sonda şeye gittik. Yozgat'tan ilçe kaymakamımızın tanıdığı bir arkadaş Yusuf Kaplan Bey, daire başkanı şeyde, genel müdürlükte bu işlere bakan da oymuş. Kendisiyle görüştük. 2021 yılında bu işi çözeceğiyle ilgili söz verdi. İnşallah Kızılcahamam'ın tabii şu anda fiber yapısı %15'te falan.
Bunu %50'nin üzerine götürürsek, hatta %100'e çıkarırsak inşallah Kızılcahamam'da da internet hızı belli bir seviyeye gelir fibere dönüştükten sonra. Ben tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum.